Çok dikkat çekici bir cümle. Deterjanlar çocuklarımızı bir zehir gibi öldürüyor. Bu sözler ünlü doktor Profesör Canan Karatay'a ait. Yine çok tartışılacak sözler olduğunun altını çizelim. Pandemiyle birlikte daha fazla hayatımıza giren deterjan, çamaşır suları ve dezenfektanlara değindi. Üstüne basa basa kullanmayın dedi.
O koku zehir kokusu.
Mis gibi temizlik kokusu diyoruz ama bakın Profesör Doktor Canan Karatay zehir kokusu o diyor.
İnsan vücudu için en büyük zehirdir. Burun tıkıyor kendini, vücuda girmesin diye.
Canan Karatay'ın bahsettiği o zehrin adı deterjan.
Deterjanların içinde bulunan bromür ve deterjanların içinde bulunan klorür vücut zehiridir. Ve çocuklarımızın hepsinin burunlarının tıkanmasının sebebi, işte titiz annelerin bunları kullanmaları, o bromür ve klorür insan vücudu için en büyük zehirdir.
Ünlü profesör deterjandan çıkan o kokunun çocukların D N A'sını değiştirdiğini söyledi.
Titiz hanımlar o kokuyu duymak için temizlik yapıyorlar. Öyle bir koku yapılmış ki beyinde tinerciler gibi bağımlılık yapıyor. O yumuşatıcılardaki kokuyu duymadan mutlu olmuyorlar, temizlik olmadı sanıyorlar.
Hashimoto hastalığının da bu kadar yaygınlaşmasını Karatay fazla deterjan kullanımına bağladı.
Bakın Marmara Denizi'nde müsilaj oldu. Neden? Deterjanlardan, dezenfektanlardan. İşte vücutta da müsilaj oluyor aynı şekilde. Burun tıkanıklığı vücutta müsilaj olduğunu gösteriyor. O kadar çok Hashimoto hastalığı yaygın ki bromür ve klorürün vücuda girmesi sonucu vücutta iyot kullanılamıyor tiroid. Onun için Hashimoto Hashimoto diyoruz.
Diş fırçalamak da dahil. Hiçbir şekilde evde deterjan kullanmıyoruz. Eşim, oğlum, ben.
Didem Özkan'ın deterjan, diş macunu ve türevlerini hayatından çıkartması tam dört yıl olmuş. Bakın nasıl başarmış.
İngiliz karbonatıyla yıkıyorum çamaşırlarımı. Bulaşık makinesinde de elma sirkesi kullanıyorum.